Selam. Bugün Çağan'la dur Çağan Bey. Bugün Çağan'la paraları saçıyoruz. Benim bugün kumbayamı açtık arkadaşlar. Hatta bakın şuradan gösterelim. Bam bum bim bum bam. Gördüğünüz gibi çok zengin olduk. Hadi Çağan şimdi yapalım. Zengin olduk. Zengin olduk. Zengin, zengin, zengin olduk. Zengin olduk. Hadi şimdi Çağan bakalım gel be. Bakın şimdi Çağan'ı ne yaptıracağım. Ben videoyu çekeceğim. Oh, al bu paraları Çağan şimdi. Dur onları bir bırak, buruşturma, buruşturma. At onları. Al onları dikkatlice. Hadi saç. Ve bugünkü videomuz böyleydi. Zengin olduk, şey yaptık. Paralarımızı saçtık. Çünkü benim kumparamı açtık. Ve hatta gel şöyle paralarımızın bir de yanına yatalım. Öyle videoyu bitirelim. Ne oldu lan? Ya da şöyle videoyu bitirelim. Hadi küfür çık lan. Arkadaşlar.
Sonra sen çekelim de.
Zengin olduk. Evet. Yanlış duymadım. Zengin olduk. Bye bye.
Bye bye.